Merhaba arkadaşlar, ben Namı Değer Asosyal. Bugün sizlere sıfırdan programlama dili nedir, nasıl öğrenilir, ne işe yarar veya yeni başlayanlar hangi programlama dilini öğrenmelidir, bunları anlatacağım. Ve çok işinize yarayacak bir konudan bahsedeceğim. Konumuz arkadaşlar algoritma. Algoritma mantığı çok önemli arkadaşlar. Yani bilgisayarla yakın olan arkadaşlar için söylüyorum. Programlama olsun, kodlama olsun, her konuda algoritma çok önemlidir. Hemen lafı uzatmadan videomuza geçelim. Öncelikle algoritma ile başlamak istiyorum. Çünkü algoritma işin en temelidir arkadaşlar. Algoritmayı ilk önce mutlaka bir kavrayacağız. Şimdi beni dikkatlice izleyin. Öncelikle yeni metin belgemizi açalım. Bunun üzerinden göstereceğim size. Mantığını bunun üzerinden anlatacağım. Öncelikle algoritma nedir? Algoritma arkadaşlar, şöyle yazalım. Algoritma arkadaşlar, belirli bir sorunu veya problemi çözmek için çizilen yoldur. Tanımsal adı budur arkadaşlar algoritmanın. Şöyle daha iyi anlamanız için bir tane algoritma örneği vereceğim sizlere. Tabii ki bu vereceğim algoritma normal gündelik bir hayattan alınan algoritma olacak. O yüzden size çok basit, çok saçma veya çok gereksiz gelebilir. Fakat programlamayı öğrendikten sonra bu yazacağınız algoritmalar inanın size çok büyük bir önem taşıyacaktır ve çok işinize yarayacaktır. Hemen mantığı size daha iyi kavratmak için bir örneğini vereyim. <clears throat> Şimdi ne olsun arkadaşlar örneğimiz? Su içmek olsun. Su içeceğiz. Su içmenin algoritmasını yazacağız şimdi. Şimdi ilk öncelikle bir diyelim. Ayağa kalk. Bunlar arkadaşlar algoritmada adım adım yazılır. İlk öğrendiğiniz zaman ve ilk duyduğunuz zaman size dediğim gibi çok saçma gelecektir. Fakat ilerleyen zamanlarda ne kadar büyük bir önem taşıdığını bu yazdığımız her adımın daha iyi bir şekilde anlayacaksınız. İkinci olarak arkadaşlar odadan çık. Odadan çıktıktan sonra üçüncü adım mutfağa yürü. Dördüncü adım bir adet bardak bul. Şöyle bardak bul yazalım. Şimdi arkadaşlar bulduğumuz bardakla su dolduracağız. Bunun için bir tane sürahiye ihtiyacımız var. Ben sürahi diyeceğim. Siz farklı bir örnek de verebilirsiniz. Sürahiden su doldur. Şimdi arkadaşlar bu bilgisayar mantığı olduğu için, yani algoritma olduğu için suyun ne kadar dolacağını veya dolup dolmayacağını bilemeyiz. Bilgisayar bu komutu su doldur olarak alacaktır. Fakat suyun miktarını belirtmediğimiz için bir damla da doldurabilir, dolup taşırabilir. Bunu bilemeyiz. O yüzden doğru bir algoritma olması için, doğru bir adımlama olması için 6. olarak bardak doldu mu, dolmadıysa 5. adıma git.
Böylece bardağımızı dolduruyoruz. 7. adım olarak suyu iç. Suyu içtikten sonra bir sonraki adım olarak mutfaktan çık. 9. olarak odana git. Son adım olarak da koltuğa otur. Su algoritması bu kadardı arkadaşlar. Fakat unutmamamız gereken bir konu var. Bilgisayar her zaman saymaya sıfırdan başlar. O yüzden sıfırı mutlaka ekleyelim. Buna da başla diyelim şöyle. Ve bitiş adımını ekleyelim şöyle bitir diyerek. Evet arkadaşlar, su algoritması bu kadardı. Bu sadece dediğim gibi basit bir su algoritması. Bunun diğer örnekleri de mevcut. Şöyle göstereyim size. <clears throat> Mesela bir sorun veya bir problem. Lamba çalışmıyor. İlk adım lambanın fişi takılı mı? Hayırsa fişi tak. İkinci adım ampul patlak mı? Ampul patlaksa ampulü değiştir. Ampul patlak değilse yeni bir lamba al. Bu da arkadaşlar basit bir lamba algoritması. Tabii ki bu algoritmanın mantığını anlatıyorum ben size. Programlamayı öğrendikten sonra dediğim gibi bunun ne işe yaradığını anlayacaksınız. Şimdi arkadaşlar algoritma mantığını anlattıktan sonra programlamaya geçelim. Öncelikle arkadaşlar programlama nedir? Programlama diğer adıyla yazılım demektir. Yani bilgisayarın donanımına yön veren komutlar ve aritmetik işlemlerdir. Programlamayla neler yapılabilir? Arkadaşlar programlamayla aklınızın ve hayal gücünüzün alamayacağı şeyler yapılabilir. Mesela bunun bir örneğini vereyim size. Google'a yazılım ile hayatını kolaylaştıran adam yazdığınız zaman zaten karşınıza çıkacaktır. Bu arkadaşlar bahsettiğim konunun sadece bir örneğidir. Bunu girip inceleyebilirsiniz. Gerçekten çok ilgi çekici. Bunu eminim ki inceledikten sonra programlama öğrenme isteğiniz ve yazılım öğrenme isteğiniz bir adım daha ileriye gidecektir. Çünkü gerçekten çok iyi bir konu. Gerçekten insanın ilgisini çekecek bir konu. Tekrardan diyorum, buna girip bakın arkadaşlar mutlaka. Bunu gösterdikten sonra ilk defa programlama öğrenenler için hangi programlama dili en uygundur, en idealdir bunu söyleyeyim sizlere. Arkadaşlar tabii ki bu benim kendi araştırmalarım ve gözlemlerim sonucu elde ettiğim bilgilerdir. Bence programlamaya yeni başlayanların ilk öğrenmesi gereken dil Python dilidir. Tabii ki buna Python diyenler var, Python diyenler var. O kişiden kişiye göre değişiyor. Ben şöyle bir yazayım. Şöyle sitesine bir giriş yapalım. Görmüş olduğunuz gibi sitesine girdik. Bu arkadaşlar programlama dilini bu bölümden, yani Downloads bölümünden indirebilirsiniz. Bu programlamanın ve diğer programlama dillerinin bize göre dezavantajı İngilizce olması.
Normal terimler ve diğer terimler İngilizcedir arkadaşlar programlama dillerinde. Tabii ki bu olay gözünüzü korkutmasın. Bu öğrenmenize engel olmasın. Bir yerden sonra arkadaşlar aynı terimleri göre göre alışıyorsunuz öğrenmeye. Bunu arkadaşlar Downloads bölümünden indirebilirsiniz. Ve bunun eğitimini şu şekilde alabilirsiniz arkadaşlar. YouTube'a girelim. Benim size tavsiye edeceğim bir kanal var. O kanalda 45 videoda Python dilini öğrenebilirsiniz. Şöyle kanala girelim. Kanalımız arkadaşlar yazılım bilimi. Bu kanaldan 45 olması lazımdı hatırladığım kadarıyla. Evet, 45. 45 videoda bu Python dilini indirip buradan eğitimini alabilirsiniz. Python öğrenmek istemeyenler burada da görmüş olduğunuz gibi C++ veya Java öğrenebilir. Tabii ki bunların konu içindeki amaçları farklıdır. Mesela C++'da oyun yazılabilir veya oyun hileleri yazılabilir. Şöyle göstereyim ben size. Şöyle girelim. Görmüş olduğunuz gibi C++'da bu programlama dilini öğrenerek oyun ve oyun hileleri yazabilirsiniz veya daha farklı programlar yazabilirsiniz. Yeni başlayanlar ufak şeyler yazabilir. Örneğin hesap makinesi tarzında. Dediğim gibi arkadaşlar böyle Python öğrendikten sonra C++'ı öğrenebilirsiniz. Bunun da eğitimi aynı şekilde YouTube'da bulunmakta. Öğrenmeden önce mutlaka ve mutlaka özelliklerine bakın ve araştırın. Mesela şöyle gireyim. Evet arkadaşlar, giriyoruz şu an. Buradan mutlaka ve mutlaka özelliklerine bakın arkadaşlar. Size uygun olanı öğrenin. Çünkü bu çok önemli. Bir kere başladığınız zaman ikinci bir programlama diline girerseniz kafanız karışabilir. Sizlere şunu söylemek istiyorum. Mesela en zor olan kısmı sadece bir tane programlama dilini tamamen öğrenmek. İlk dilinizi tamamen öğrenirseniz ikinci ve üçüncü dilleri zaten basit bir şekilde öğrenebiliyorsunuz. Bu nasıl oluyor? Şöyle göstereyim. Mesela şöyle buraya Java dili yazalım. Java dilindeki arkadaşlar burada görmüş olduğunuz terimler ve kodlamalar C++'la benzerlik gösteriyor. Buradakiler de Java ile neredeyse aynı. Sadece ufak terim farkları, ufak işlev farkları bulunmakta. C++ veya Java'yı öğrendikten sonra zaten rahat bir şekilde öğrenebilirsiniz. Diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Mutlaka ve mutlaka rehber videolarını izleyerek öğrenin arkadaşlar. Kendi başınıza öğrenmeyin. Kendi başınıza öğrenmek aklınıza ne kadar kalıcı bir hale getirse de programlamayı aynı zamanda yanlışları da kalıcı hale getirir. O yüzden mutlaka ve mutlaka rehber videoları izleyerek öğrenin programlamayı. Diyeceklerim bu kadardı arkadaşlar. Programlama ve algoritma mantığı videom bu kadardı. Umarım size iyi ve net bir şekilde anlatabilmişimdir. Anlamadığınız bir yer varsa videoyu dikkatli bir şekilde izleyin. Yine anlamazsanız yorumlarda belirtin. Ben size yardımcı olacağım. Bugünlük benden bu kadardı. Umarım size faydalı olabilmişimdir. Diğer videolarımızdan anında haberdar olmak için kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.